Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Niye böyle alışılmışın dışında bir girizgah yapmaya çalıştım? Söyleyeyim arkadaşlar. Canım çok sıkkın ondan. Bakın. Bir şey paylaşacağım size. Bir tescilli vatan haininin fotoğrafı. Vatan hainleri nasıl oluyor? Onu millet tam görsün diye özellikle sizinle paylaşacağım. Ama önce içeriğini söyleyeyim. Paylaşacağım bir video. Yunanistan'da bir görüşme yapıyor. Bir isim, daha önce burada altını çizdim. FETÖ'cü vatan haini, Yunan bayrağına sarılan bir kitapsız demiştim. Şimdi onun bir videosu var. Burada aynen şunu söylüyor. Yunanistan'a Türkiye'yi şikayet ediyor ve şöyle söylüyor. Diyor ki, Türkleri Erdoğan değil ben temsil ediyorum. Yunan halkını ve Yunanistan'ı çok seviyorum. Erdoğan Kıbrıs'ı ve Yunanistan'ı işgal etmek istiyor. Bakın altını çiziyorum. Ne diyor? Bu Enis denen vatan haini, Erdoğan Kıbrıs'ı ve Yunanistan'ı işgal etmek istiyor diyor. Sonra devam ediyor arkadaşlar. Bakın, Akdeniz'de yaptıkları kabul edilemez diyor. Şöyle bir video arkadaşlar. Tabii burada İngilizce konuşuyor. Altta tercümesi var arkadaşlar. Çok açık, çok aleni bir biçimde Türkiye'ye kinini kusuyor. Vatan hainliğini zaten aşikar da iyice netleştiriyor. Arkadaşlar FETÖ bu. Bakın FETÖ baştan aşağı bu düşüncede. PKK baştan aşağı bu düşüncede. Kimlerle mücadele ettiğimizi Allah aşkınıza bilin. Herkes bilsin, dünya bilsin. Bunlarla biz sözüm ona terörle mücadele etmişiz yıllar yılı. <laughs> Ya terörist adam ya. Teröristle efendim terörle mücadele etmişiz. Terörist terörle mücadele edebilir mi? Etmişiz biz. Maalesef, maalesef. Şimdi aldığımız mesafeye bunlar tahammül edemiyorlar. Bakın Almanya'da Köln'de toplantı yapıyorlar. Toplantıdaki konu ne? Mevzu ne? Yine o günkü Tabipler Birliği Başkanı'nın, yani teröristlerin hamisi olan, PKK'nın baş müzahiri olan kadının efendim kimyasal silah yalanı. Bu yalanın arkasındayım diyor yine bu kadın. Kiminle beraber yapıyor toplantıyı? FETÖ'cülerle beraber. Bakın arkadaşlar, ayrıları gayrıları yok bunların. Beraber yürüyorlar bunlar. Vatan hainleri hep birlikte bir ordu oluşturmuş durumdalar. Öyleyse biz de altını çiziyoruz ki bütün vatanseverler de bir arada olmalılar. Ve şu hakikati ıskalamamalılar. Bakın arkadaşlar, bir tane CHP'li çıkıp da şu kimyasal silahla ilgili mesela genel başkanları çıkıp da ordumuza iftira atamazsınız diyebildi mi?
Diyebildi mi? Yahut da o kadını kınadılar mı? Bundan STK başkanı olmaz diyebildiler mi? Diyemediler, diyemezler, beraber yürüyorlar. Onların 3 tane oylarına talip oldukları için onların ihanetlerini de göz ardı ediyorlar, görmezden geliyorlar. Belki de iştirak ediyorlar arkadaşlar. Altını çizdik. Elbette hukuk karşısında bunlar gereken cezayı mutlaka ama mutlaka alacaklar. Bunun ötesi beresi yok. Ama arkadaşlar, siyaseten de şunun altını çizmek durumundayız. Bizim rakiplerimiz, bu milleti yönetmeye talip olanlar eğer bu derece vatan hainlerine kapı açıyor iseler, yarın bu vatan ne hale gelir? Herkes bilsin. Milliyetçiliğiyle mütebariz olduğunu söyleyen İYİ Parti ne durumda arkadaşlar? Yasak savma babından bir iki şey söylüyorlar. Böyle olmaması lazım. Tam tersi çıkıp şunu söylemeliler bunlar. Sezgin Tanrıkulu'na isyan ediyoruz. Sezgin Tanrıkulu'nun olduğu yerde biz yokuz demeliler. Çünkü Sezgin Tanrıkulu açık açık bu kadının söylediklerine iştirak ediyor. TSK'yı zan altında bırakıyor. Açık açık söylüyor. Diyor ki kimyasal silah kullanılmıştır. Eğer siz bunlarla ortaksanız arkadaşlar, bunlarla bir masa etrafındaysanız, yani CHP'yi kurumsal yapı olarak sahipleniyorsanız, Sezgin Tanrıkulu'nu da sahipleniyorsunuz demektir. Ötesi berisi yok. Bakın değerli arkadaşlarım, dün Sayın Cumhurbaşkanımız Diyarbakır'daydı. Diyarbakır'daki vatandaşlarımızı gördünüz. Cumhurbaşkanımızı sarıp sarmalarına şahit oldunuz hep beraber. Bizim ayrımız gayrımız yok. Her vesile söyledik. Kürt bizim başımızın tacı, yüreğimiz. Kürt zaten öteki değil ki, bizatihi vatan demek, vatan demek. Vatanın bizatihi sahibi demek. Biz bunu söyledik. Şimdi bir şeye de vurgu yaptı Sayın Cumhurbaşkanımız. Yaptığı mitingde orada çok açık söyledi. Efendim bunları ad edip, bunların ismini kullanıp, daha doğrusu bunlardan kastım Kürt kardeşlerimizin ismini kullanıp aslında gerçekte kendisi Kürt olmayanlar var. İşte şimdi Edirne'de yatan, cezaevinde yatan Kürt bile değil. Çok açık söyledi Sayın Cumhurbaşkanımız. Ben de burada kaç defa söyledim. Kürt imanlı insandır, vicdanlı insandır, merhametli insandır. Kürt iftira atmaz. Bunların tamamı müfteri, tamamı yalancı, tamamı neredeyse sahtekar pozisyondalar. Şimdi Diyarbakır'daki insanlarımız nasıl Cumhurbaşkanımızı yüreğine aldıysa, Cumhurbaşkanımız da onları her zaman ve her zeminde yüreğinin her noktasına rapt etmiş bir isimdir. Dolayısıyla bu imansızları da hepimiz tanıyalım, bilelim arkadaşlar. Bu vicdansızları bilelim. Bunlar FETÖ'cüsü, PKK'cısı, DH'cısı, kim DHKPC'si, hepsi ama hepsi bir arada neyin peşindeler? Yıkmanın peşindeler, yok etmenin peşindeler. Oysa biz mamur hale getirmenin peşindeyiz arkadaşlar. Bakın Tarım Bakanımız hafta sonu Erzurum'daydı.
Cuma günü Erzurum'a gitti. Orada yaptığı çok özel açıklamalar oldu. Bu arada da bütçede Tarım Bakanlığı'na dönük kayıtlar var. 133 küsür milyara çıkarmışız Tarım Bakanlığı'nın bütçesini. Orayla ne yapıyoruz? Tarımı çok daha özel şekillendiriyoruz. O sahada bulunan kardeşlerimizi destekliyoruz. Tarım sektöründe, hayvancılıkta ne varsa bir özel destek veriyoruz. Erzurum'da bizim Ziraat Odası Başkanımız İslam Yıldırım diye bir kardeşimiz. Sayın Bakanımıza aydınlatıcı çok özel bilgiler verdi. Ve bakanımız da kardeşimize teşekkür etti. Ben de bakanımıza teşekkür ediyorum. Hak teslimi yaptığı için. Nitelikli insanlar var Erzurum'da. İşte nitelikli insanlardan birisi bakın Ziraat Odası'nın başkanı İslam Yıldırım. O kadar nitelik ifade ediyor ki Tarım Bakanımız danışmanlık teklifinde bulundu orada. Ben bakanımıza teşekkür ediyorum. Yani şu hakikati gördüğü için, donanımı gördüğü için, birikimi gördüğü için. Bunu niye söyledim biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim insanlarımız olanı biteni en ücra noktada olan bile takip ediyor. Bakın ne diyorum? Erzurum'da Ziraat Odası Başkanı öylesine bilgilendirme yapıyor ki Tarım Bakanımız memnuniyetini ifade ediyor. Çünkü künhüne varmış genç bir kardeşimiz. Öyleyse bunlar buralardan iftiralarına devam etsinler. Ne yaparlarsa yapsınlar ama millet hakikatleri biliyor, hakikatleri görüyor. Bakın biz şu anda Plan Bütçe Komisyonu'nda bir kanun görüşüyoruz. Bazı kanunlarda değişiklik yapan kanun teklifimiz var. 23 maddeden müteşekkil bakın. Bunların içerisinde ne var? Şimdi tartışma mevzu. Cemevleri ile ilgili bir takım düzenlemeler var. Kültür Bakanlığı bağlamında bundan sonra cemevlerinin yapacağı harcamalar efendim Kültür Bakanlığı'nın garantisi altına alınıyor. Dahası var, dahası var. Çok sayıda 23 maddeden müteşekkil efendim kanun teklifi. Niye bunu gösteriyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Biz millet lehine ne varsa onun derdindeyiz. Onun için çalışıyoruz, gayret sarf ediyoruz. Şimdi Alevi diye bir derdi olmayanlar, Alevi olmayanlar, bakın Alevi olmayanlar, Alevileri istismar etmek için bu madde üzerinden yaptığımız bu güzelliği bile tahrif etmeye çalışıyorlar. Hayatları bu bunların. Yalan söylemek, iftira atmak. Olan doğruları evirmek, yanlışa evirmek. Hakikatin dışına taşımak. Yaptıkları bu. Şimdi biraz önce Plan Bütçe Komisyonu'nda bu tartışma yaşandı. Yarım saat orada bölücü diller kullanıldı. Bölücü dil. Yazıklar olsun diyoruz biz bunlara. Biz birleştirirken, biz bu milleti bütünleştirirken, arkadaşlar yakın zamanda şurada bir ismi yad ettim vefat yıl dönümünde. Kimdi o? Markar Eseyan. Ve dedim ki tek millet kavramının en esaslı savunucusu oydu dedim.
Ermeniydi ama bu milletin çok asil bir parçasıydı. Hakikaten beraber çalışmaktan iftihar ettiğim bir kardeşimdi. Şimdi bir tarafta o var, bir öbür tarafta bölücü lisan kullananlar var. Ve Aleviliği arkadaşlar sanki ayrı bir dinmiş gibi lanse etmeye çalışıyorlar. Ya Aleviler Müslüman, Müslümanın hası bunlar. Bazı ateistler, bazı dinsizler Alevilik efendim paravanın arkasına geçiyorlar. Oradan meş'um niyetlerini aşikar etmeye çalışıyorlar. Aleviler de bunu isyan ediyorlar. Aleviler Müslümanın hası diyorum bakın. Hazreti Ali Efendimiz yürüyen Kur'an diyor Efendimiz. Onun için çok özel tarifler yapıyor Peygamber Efendimiz. Hazreti Ali Efendimiz ismi geçtiğinde tüylerimiz ürperiyor, saygı pozisyonu alıyoruz biz. Hazreti Ali Efendimiz'i yücelten bir anlayışı siz İslam dışı nasıl gösterirsiniz? Hazreti Ali Efendimiz'i bilmiyor. Adam diyor ki bakın, Kemal Kılıçdaroğlu'na Hazreti Ali Efendimiz soruluyor, ne diyor? Diyor ki bir İslam bilginidir diyor. Kitapları da vardır diyor. Alın okuyun diyor. Alın okuyun diyor. Kitapları da vardır, alın okuyun. Çok açık televizyon programlarında bunları söylüyor. Şimdi bunların Alevi adına laf söyleme hakkı var mı arkadaşlar? Var mı Allah aşkınıza? Hazreti Ali Efendimiz'i tanımayan, bilmeyen insanların Alevilik üzerine söyleyecekleri ne olabilir? Sadece şudur, paravan kullanmak. Aleviliği paravan kullanmak, gerçekte niyet ne? Bu ülkeye bölücü tohumlar serpiştirmek. Buna kimse müsaade etmeyecek Allah'ın izniyle. İşte bakın, şimdi getirdiğimiz bir düzenleme. Bundan dolayı çok sayıda Alevi kardeşim beni arıyor. Erzurum'dan başka yerlerden müteşekkir olduklarını söylüyorlar. Abdullah Güler kardeşimle beraber çok sayıda milletvekili arkadaşımızla birlikte hazırladık. Bize teşekkür ediyorlar. Biz de onlara minnettarız. Alevi kardeşlerimize minnettarız. İstismarına yönelenlerin önlerini kapatıyorlar çünkü. Alevilik de tıpkı Kürtlük gibi bizim canımız, ciğerimiz, yüreğimiz, gönlümüzdür. Kimse de aksini asla ve kat'a bize söyletemez. Etle tırnak gibiyiz. Efendim o gün birisi çok özel bir tarif yapmıştı Diyarbakır'da. Çok da hoşuma gitti. Efendim diyor ki Kürt undur, Türk sudur. Bir araya gelmiştir, hamur olmuştur. Bunu ayırmak mümkün müdür diyor. Bir Kürt kardeşimiz irfanıyla söylüyor. Belki tahsil görmemiş, üniversite bitirmemiş. Belki ilk mektep mezunu. Bilmiyorum ama irfanıyla aynen bunu söylüyor.
Diyarbakır'da söylüyorum. Aynı şey Aleviler için geçerli. Sünni Alevi tıpkı o kardeşimizin yaptığı gibi unla su gibi bir araya gelmiş, hamurlaşmış ve asla tefrik edilemez bir yaklaşımdır bu. Dolayısıyla Alevilik İslam'ın bizatihi kendisidir. İslam dışı göstermeye çalışanlar bölücülerin ta kendileridir. Açık söylüyorum. Ve inşallah bu kanun bugün görüşeceğiz. Akşama kadar da bitireceğiz. 23 maddeden müteşekkil dediğim gibi bittikten sonra topluma huzur enjekte edecek çok özel sonuçlar çıkacaktır. Ben Abdullah Güler kardeşime çok teşekkür ediyorum. Çok özel çalışma yaptı. Tabii orada bürokrat kardeşlerimize de minnettar olduğumuzun altını çiziyorum. Ve bugünlük bununla iktifa ediyorum. Sual varsa alırım.
Benim iki sorum olacak İbrahim Bey. Birincisi CHP Genel Başkanı'nın Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı çıkışı ile ilgili olacak. Bir bakalım, bir de şu Kılıçdaroğlu'nu deneyelim. O nasıl bir adam görelim denmesi lazım ifadesini kullandı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Diğer sorum da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da özellikle anayasal değişiklikle ilgili referandum çıkışı oldu. Bu iki konuda görüşlerinizi alalım.
Şimdi bir defa sondan başlayayım. Sayın Cumhurbaşkanımız başörtüsü mevzuunda istismara yöneldiği için CHP ve şürekası onlara diyor ki samimiyseniz biz zaten başörtüsü problemini çözdük. Şu anda öyle bir problem yok. Siz özellikle mütedeyyin kesimden oy kotarabilmek, oy koparabilmek için böyle bir atraksiyon yapıyorsunuz. Eyvallah yaptınız tamam. Ama madem ki bunu söylediniz gelin samimiyetinizi orta yere koyun. Anayasaya madde koyalım. Anayasaya derc edelim. Siz de bunu kabul edin. Eğer yok efendim parlamentoya getirmiyorsanız buyurun. Referanduma gidelim. Halk ne diyorsa onu yapalım. Samimiyseniz. Ne yapıyor Kemal Kılıçdaroğlu? Samimi olmadığı için, gayri ciddi oldukları için açıklama yapıyor. Yani Cumhurbaşkanımızın bu çok net, çok mert açıklamasını tahrif etmeye çalışıyor. Milletimiz de bunları görüyor. Ya arkadaşlar Allah aşkınıza şu ülkede hep beraber yaşıyoruz. Siz gazetecisiniz, basın mensuplarısınız. Şunu yaşamadık mı arkadaşlar? Biz burada parlamentoda kanun çıkardık. 411 el kaosa kalktı dendi ve Anayasa Mahkemesi'ne o değişiklik götürüldü. Götürenlerden birisi kimdi arkadaşlar? Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Yani Anayasa Mahkemesi'nin kapısında efendim açıklama yapanlardan birisi o değil miydi kardeşim? Şimdi çıkıp şunu söylüyor. Diyor ki başörtüsü yasağını ben kaldırdım diyor. Üstelik de bir tane de şahit tutuyor. Eski bir AK Partili de şahit tutuyor. Ayıp ya arkadaş. Yaşınız kemale ermiş. Bu insanları böyle balık hafızalı bilmeyin, görmeyin. Günahtır. Bu milleti yönetmeye talipsiniz ama milleti hafife alıyorsunuz. Bu hafif bir yaklaşımdır. Düşük bir yaklaşımdır. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya?
Ve arkadaşlar adaylık. Sayın Kılıçdaroğlu Sivas'ta yaptığı konuşmada bir defa da beni deneyin. Aslında bunu ortaklarına söylüyor. Yalvarıyor, ne olursunuz beni aday edin diyor ya. Ve ortakları çok açık bir biçimde, net bir biçimde seçimlere şunun şurasında 6-7 ay bir zaman kalmış. Aday ismi telaffuz edemiyorlar. Niye? Milletten endişe ediyorlar. Milletin nefretini kazanacaklarını biliyorlar. Nasıl yapalım ki efendim böyle sütre gerisinde götürelim. Ondan sonra bir torbadan bir isim çıkaralım gibi bir yaklaşımları var. Kemal Kılıçdaroğlu da buna itiraz ediyor. Aday ben olmalıyım diyor. Hadi bakalım Sayın Cumhurbaşkanımız açık açık söylüyor. Hodri meydan diyor. Çık karşıma. Çık karşıma diyor. Bunun ötesi yok ki. Bakın bu kadar net. Ve bakın Devlet Bahçeli, kendisine burada minnettarlığımı ifade ediyorum. Mitingler yapıyor değil mi? Aday tek diyor. Kim? Sayın Recep Tayyip Erdoğan diyor. Haykırıyor. Hançeresinden kopup gelen o gür ifadeyi kullanıyor. Bizim adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Sizde kim var? Ortaklarınızdan bir tanesi çıkıp aday terennüm edebiliyor mu? Edemiyor. Öylesine bir hercümerç yaşıyorlar ve bu millet de bunu gördüğü için bunlara nefretle yaklaşıyor. Çünkü bunların millet derdi olmadığını millet biliyor. Evet efendim.
Ek olarak bir de Ahmet Türk'ün açıklaması oldu. Aday olursa Kılıçdaroğlu için aday olursa oy vermeyi düşünüyoruz ifadelerini kullandı. Yine adaylık tartışması için onu da değerlendirir misiniz?
Şimdi bu açıkça HDP'nin Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğini izhardır, efendim aşikar etmedir, açığa koymaktır. Bunun karşılığında HDP ile zaten biz diyoruz ki bunlar masa altında ortaklar. 6+1 derken ortak olduklarını zaten söylüyoruz. Ve HDP'den gelen bakın TSK'yı, ordumuzu lekeleyici ifadelere bile CHP'den ses çıkmıyor. Dahası CHP'nin içerisinde o sese ses katanlar var. Şimdi burada da şunu söylüyoruz. HDP bu kadar aşikar bunu destekliyorsa, milliyetçiyim diyenler, vatanseverim diyenler, efendim PKK'ya karşıyım diyenler, PKK'yı bölücü örgüt diye tarif edenler, HDP ile aynı efendim düzlemde nasıl olacaklar? Aynı adayı destekleme noktasında birlikte nasıl yürüyecekler? Bunun cevabını da onlar versinler. Bakın açıkça PKK Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğini ifade ediyor. Ahmet Türk'ten kastım ne arkadaşlar? HDP'yi tarif ediyor ama hepimiz de biliyoruz ki bunlar PKK'ya müzahir bir yapı.
O yüzden zaten Kemal Kılıçdaroğlu PKK'ya tek laf edemiyor. Amandır oradan tepki gelirse bütün bütün kaybederim diyor. Zaten kaybetmişsin kardeşim. Bu milletin asil parçası Kürtlerin sana yöneleceğini mi düşünüyorsun? İşte Diyarbakır'ı gördük. Diyarbakır'daki vatanseverleri gördük. Diyarbakır bütünüyle Sayın Cumhurbaşkanımızı kucakladı, yüreğine bastı ve bizim adayımız, bizim liderimiz, bizim başkanımız sizsiniz dedi. Bunu görmeler lazım. Şurada 3,5 tane efendim PKK'nın oyuna talip olma adına bölücü söylemler dinlendiriliyor. Millet de bunları lanetle, efendim teneffürle karşılıyor. Bunun altını çiziyor.
Efendim, Sayın Kılıçdaroğlu aday olsun mu olmasın mı? Yani şunun için soruyorum. Eğer Sayın Cumhurbaşkanı hodri meydan çık karşıma diyor. Eğer kolay bir aday olarak görüyorsa işte PKK diyorsunuz, Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. Yani baştan hani Kılıçdaroğlu'nun adaylığına sanki bir şey koyuyorsunuz, set çekiyormuşsunuz gibi bir görüntü de ortaya çıkıyor. Olmasını istemiyormuşsunuz gibi. Şimdi baktığınız zaman yani bunu olduktan sonra siyaseten kullanabilirsiniz mesela.
Hayır efendim, hiç, bizim hiç öyle tam tersi. Bakın biz şunu söylüyoruz.
Neden en baştan söylüyorsunuz?
Hayır, şunu söylüyoruz biz kardeşim. Yani ana muhalefeti ifade eden bir partinin genel başkanı zaten ben Cumhurbaşkanı adayıyım demeli. Aksi arayışları çok absürt, çok saçma, çok ayıp olarak görüyoruz biz. Neyi arıyorsun kardeşim ya? Bizden sonra en çok oy alan parti senin partin. Çık, çık meydana. Ama bunun yanında bir hakikatin altını çiziyoruz. Seni bunlar destekleyeceklerini söylüyorlar. Milletin diğer parçalarına, yani PKK'ya karşı duran millet parçalarına, Kürt kardeşlerimize bu hakikati hatırlatıyoruz. Onun dışında bir şey yaptığımız yok. Yani Sayın Kılıçdaroğlu CHP Genel Başkanı olarak zaten aday olmalı. Aday olmaması demek CHP'nin müflis bir halini ifade eder. CHP iflas etmiş bir partidir anlamına gelir. Tam tersi. Olur böyle şey. Evet arkadaşlar.
Evet, Sayın Mahir Ünal'ın çıkışına ne diyorsunuz? Bu bir kültür devrimi olarak diyor.
Sayın Mahir Ünal'ın çıkışına
Cumhuriyet bizim lügatımızı, alfabemizi, dilimizi filan hepsini
hiç öyle demiyor. Hiç öyle demiyor. Sayın Mahir Ünal ne söylediğini izah ediyor, açıklıyor. Bakın, biz Cumhuriyet değerlerini özümsemiş bir yapıyız arkadaşlar.
Bizi Cumhuriyet karşıtı gibi göstermeye çalışanlar beyhude bir uğraş içerisindeler. Bakın 2023'ü biz zirveye koymuş bir hareketiz. Cumhuriyete böylesine değer veriyoruz. Ne diyor Mahir Bey? Bir kitap fuarında gençlerle yaptığımız bir kitabı okudum etkinliğinin siyasi bir yönü olamaz diyor. Bir ferdi olmaktan gurur duyduğumuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir dönem uygulamalarına ilişkin Cemil Meriç'in bir tespitini bile değerlendirmemize tahammülleri yok. Yani o değerlendirme mütefekkir, bu ülkenin hakikaten fikir hayatına, düşünce hayatına çok büyük katkıları olmuş Cemil Meriç'in tespitidir ve o tespiti paylaşmış. Efendim sadece Cemil Meriç mi onu paylaşmış? Hayır. Bakın size bir tane isim söyleyeceğim. Atilla İlhan. Sol tandanslı, sol cenahta vatanseverliğiyle mütebariz bir isim. Ne diyor? Bu yanlış şiddetli bir şekilde 10 yıl sürdü. Gençlerde çok hasar yaptı. İsmet Paşa zamanında bir seçkinler oligarşisi oluştu Türkiye'de. Türkiye'de ilericilik kültür bazında konuşulur. Halbuki ilericilik iktisat bazındadır. Kim diyor? Atilla İlhan diyor. Bu tartışma bağlamında konuşuyor. Başkası var arkadaşlar. Nihat Sami Banarlı'nın bir tespiti var. Bu da çok calibi dikkat ve bütün bunları da Mahir Ünal Bey paylaşmış. Yani orada yaptığı konuşmayı izah sadedinde bunları yapmış. Ne diyor? Türkçe Atatürk döneminde değil, İsmet İnönü döneminde güdük, sığ bir dil haline getirilmiştir. Atatürk kurultaylara öncülük etse de dilin bir çıkmaza girdiğini fark ederek bu büyük hatadan dönülmüştür diyor. Kim diyor bunu? Nihat Sami Banarlı diyor. Dil üzerine kutup bir isim. Bakın bir başkası arkadaşlar Kemal Tahir. Kitaplarını hepimizin okuduğu, dimağımızı beslediğimiz bir isim. Ne diyor? Latin harflerini aldığımız anda 400 bin el yazma, 200 bin basma kitaptan vazgeçtiğimizin korkunç hovardalığını da hesaba katmıyoruz. Devrimdir, boru değil. Pahalı ödenir diyenlere hayran hayran bakarak susuyoruz diyor. Buyurun. Yani şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Toplumun bir kesimini AK Parti'ye karşı hale getirebilmek için orta yere konmuş mütefekkirlerin tespitlerini paylaşan bir ismi hedefe koymak samimi, sahici bir duruş değildir. Efendim bu milletten yana bir yaklaşım değildir. Ben basın mensubu kardeşlerimin de bu konuda çok duyarlı olduklarını biliyorum ve Sayın Mahir Ünal'ın bu konuda yaptığı efendim tafsilatlı açıklamayı mutlaka ama mutlaka vermeleri gerektiğini altını çizerek söylüyorum.
Şimdi verdiğiniz örnekleri zaten Mahir Ünal efendim <clears throat> şeyinde sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada <clears throat> Verdi. Şimdi diyor ki tarihteki en sert kültürel devrim Türkiye'de yaşanmıştır. Fransız devrimi her şeyi yıkmıştır, lügate dokunmamıştır. Mao, Çin kültür devrimidir. Yine en sert devrim, lügate dokunmamıştır. Ama maalesef kültür devrimi olarak Cumhuriyet bizim lügatımızı, alfabemizi, dilimizi, hasılı bütün düşünme setlerimizi yok etmiştir. Yani burada lügatımız, alfabemiz, dilimiz derken neyi kastediyor sizce Mahir Ünal?
Efendim izah ediyor.
Dili, Türkiye Cumhuriyeti'nin dili Türkçe. Anayasaya girmiş. Anayasanın ilk üçüncü maddesinde yer alıyor. Yani bu üç maddeyi tartışmak anayasaya aykırı bir kere. Öyle değil mi? Yani tartışmayı açmak bile suç sayılıyor. Yani burada lügatımızı, alfabemizi, dilimizi, hasılı bütün düşünme setlerimizi yok etmiştir derken yani Anadolu zaten Türkçe konuşmuyor mu diyor.
Gayet tabii yani Mahir Bey de zaten onu mu kastediyor? Onu mu söylüyor?
Burada neyi kastediyor o zaman?
Bakın biraz önce Kemal Tahir'den bahsettik değil mi? 400 bin el yazması kitap çöp haline geldi diyor. Öyle diyor değil mi?
Kim okuyor onu?
Kemal Tahir diyor bunu.
Mesela o el yazmalarını kim okuyor Anadolu'da?
El yazma ne demek ki bu? Ne demek kardeşim, öyle şey olur mu ya?
Yok yok, hayır hayır şöyle.
Yani laf mı bu? Yani bütün bütün bunun söylediği çok farklı bir şey. Yani Latin harflerine geçerken bütünüyle eski kayıtlarımızın devre dışı kalacağı şekilde bir halin olmaması gerekir anlamına söylüyor. Kötü bir şey söylemiyor ve Mahir Bey paylaşımlarıyla zaten vuzuha kavuşturuyor bu meseleyi. Bunun içerisinden Cumhuriyet karşıtlığı çıkaramazsınız. Bunun içerisinden devlet karşıtlığı, anayasaya efendim mugayir bir laf çıkaramazsınız. Böyle bir şey yok. Mahir Bey bu ülkede Kültür Bakanlığı yapmış bir isim. Vukufiyeti çok açık, aşikar olan bir isim. Birikimiyle filan ön planda olan bir isim. Dolayısıyla bu söylediğini asla, kaldı ki bu ülkede 1000 yıldır burada bizden önce de Osmanlı zamanında Türkçe konuşuluyordu. Yani Mahir Ünal bunu bilmiyorum sanki. Hiç öyle şey olur mu? Mahir Ünal bilgisiyle, birikimiyle öne çıkmış bir arkadaşımız, grup başkan vekilimiz, daha önce bakanlık yapmış bir isimdir. Dolayısıyla onu töhmet altında koyacak, onu suçlayacak yaklaşımları doğru bulmuyoruz. Doğru değil yani. Teşekkür ediyorum efendim.